Merhaba, ben Berkin Demirci. Bu videomda bir otoparkın ücret tarifesi şu şekildedir. 1 saate kadar 5 TL, 1 saatte 5 saat arası saat başı 4 TL, 5 saatten fazla saat başı 3 TL. Buna göre kullanıcının girdiği otoparkta kalınan saat süresine göre ödenecek miktarı bularak ekrana yazdır diyor. Şimdi önce kalacağımız süreyi bilmemiz lazım. Bu yüzden integer deyip input'la başlayayım. Input kaldığınız süreyi girin. Kaldığınız süreyi girin dedim. Şuraya bir de ücret tanımlayacağım. Hani belli bir ücret ödeyeceğimiz için. If diyorum, saat 1 saatten şöyle yapacağım. 1 saatten azsa ödeyeceğimiz para, yani şu 5. Elif geliyor. Elif'i anlatmıştık daha önce. Bir durumun sağlanmasının birden fazla koşula bağlıysa elif deyimi kullanılıyor. Yani burada da birden fazla koşul var. İşte saatler arası ödediğimiz ücret değiştiği için koşullar da değişiyor. Elif'i kullanıyoruz o yüzden. Saat dedim. Şöyle 5. Ücret 4 ama çarpı saat, saatlik 4. Değilse yani else ücret 3 çarpı saat.
Print diyorum. Ödemeniz gereken ücret. Ödemeniz gereken ücret. Onu da belirtmek için şöyle parantez açıyorum. Şu parantez. Ödenecek tutar burada olacak. Format diyorum. Ve ücretli konumu sonlandıracağım. Şimdi böyle bir tekrar edelim. Kaldığımız süreye gireceğimiz için burada input'la tanımladım. Belli bir para ödeyeceğimiz için ücreti de tanımladım. Eğer burada if eğer bir saatte bir saatten düşükse 5 TL ücret ödeyeceğiz. Ama fazla koşul olduğu için burada elif de geldi. Yani olmasaydı if else olacaktı ama geldiği için elif oldu. Elif'te de saati 5 lira. Yani 5 ve düşük. Ama 5 saatten fazla kaldığında saati 4 liradan denk gelecek. Else değilse 3 saat, yani saatli 3 saat olacak. Burada da ödemem gereken tutar şurada. Çalıştıralım bakalım. Bir yanlışlık var else'de. Ha, evet, else'de şöyle şunu ekleyeceğiz. Yoksa yazdır, babam yazdır. Kaldığım süre bir saat kaldıysam ödemem gereken tutar 5 TL. Şurada gördük, bunu söyledik. Yeniden çalıştırdığımda bu sefer 5 saat kalacağım. 5 saat. Ödemem gereken ücret 20. 5 saat ve aşağısında kaldığımda saati 4 liradan geliyor. 5 kere 4 20 lira ücret çıkartıyor bana. Şöyle daha fazla 7 saat kaldığımda 21. 7 kere 5 35 olmuyor çünkü burada 5 saatten fazla kaldığımızda, yani 2 saat daha fazla kalmışız. 7 saat kaldığımız zaman 3 liradan hesaplanıyor. 7 kere 3 de 21 olmuş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.